Kadınlarına ve Başak Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Aşk hayatınız, meslek yaşantınız, finansınızı değerlendirdiğiniz yerler hususundaki gelişmeler ve ilerlemeler, aile, akraba ilişkileriniz, dostlarınızla aranızdaki bağlantı nasıl olacak hususunda. Daha sonra kartlarımı tekrar karıştıracağım ve Başak Burcu erkekleri için tekrar bu soruları soracağım ve ayrı ayrı bakım yaparak videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Şimdiki zaman ve gelecek zaman olarak yorumlamamı yapacağım. Şimdiki zaman şu an videomu izlediğiniz dakikalar çerçevesinde, zaman içerisinde şu anki hissettiğiniz duygular neler, yaşadıklarınız neler ve Mayıs ayının ilk haftasına yansıyacak bu duyguların sizde yaratacağı olaylar, durumlar nasıl seyredecekmiş, nelere dikkat etmeniz gerektiği hususunda kartlarımdan haber almak istiyorum. Sevgili Başak Burcu kadınları ve Başak Burcu erkekleri için. Başak Burcu kadınlarıyla başlıyorum. Daha sonra Başak Burcu erkekleri ve videoyu sonlandıracağım. Başak Burcu erkekleri, pardon. Başak Burcu kadınları, Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Şimdiki zaman aşk hayatınız, şimdiki zaman finansınızı değerlendirdiğiniz yerler, meslek yaşantınız ve şimdiki zaman akraba, aile ilişkilerinizle ilgili olan enerji. Bakalım. Bir daha şöyle bir kartlar. Gelecek zaman Mayıs ayının birinci haftasında neler olacak? Başak Burcu kadınları, aşk hayatı, meslek yaşantısı ve aile akraba ilişkileri. Şimdi gelelim konumuza. Aman Allah'ım, ilişkinizdeki tartışmalar, farklı kadınların enerjileri ilişkinize yansımış sizin. Sizin hayatınızda beyefendi aslında akrabalarından da koruyor ilişkiyi. Ee, sizin akrabalarınız ve kendi akrabaları tarafından reddedilmiş bir ilişki mi yaşıyorsunuz? Veya herhangi bir kadının ilişkinize burnunuzu, burnunu sokması veya bir erkeğin burnunu sokması sizi rahatsız etmiş ve şu an böyle bir e, sözlü tartışmalar, bedensel tartışmalar, hayatınızdaki beyefendinin aslında kabuliyet aşamasından da bahsedilebilir. Bu tartışmaların sonucunda e, biraz ilişkinize ara vermeniz gerekiyormuş. Biraz daha böyle bu ilişkiyi dinlemek, dinlendirmek ve hayatınızda yaşanan olaylara bir sünger çekebilmek için zamana ihtiyacınız varmış. Çirkin, tatsız olayların yaşandığı bir süreçten sonra biraz belki de duygusal anlamda bir ilişkiye ya da bir duyguya em, Merhem olabilmek için zaman en iyi ilaç olduğu için burada da der ki zaman her şeyin ilacı ve zaman e, bu olayın aydınlanması, unutulması ya da kapanması için e, en güzel ilaç olarak gözüküyor sevgili Başak Burcu kadınlarında. Meslek yaşantısında bazı fırsatları kaçırdığınızın haberini veriyor kartlar. Bunun pişmanlıklarını yaşar iken bir taraftan da çalışmak istemeyişinizden bahsediliyor. Sanki bir sürü meslek yaşantısı var ama siz e, bu meslekleri hayatınıza alamıyorsunuz, alamamışsınız. Uğraşmak istemiyorsunuz, başkaları yapsın, başkaları görüşsün, ben şu an kapalıyım dercesine hayata kendinizi kilitlediğiniz bir dönemden bahsediliyor ki bu dönemin en büyük nedeni de artık yapmış olduğunuz meslek neyse, kazancınız neyse bu kazancı değerlendirmek hususunda veya yapmış olduğunuz mesleğin sürekliliğini sağlamak hususunda farklı bir yere göç, farklı bir yere gitmek, farklı bir yerde konumlanmak, farklı bir meslek sektörü. Şu an e, sizi memnun edecek bir e, sektör dalında olmadığınız için e, çalışmak istemeyişinizin nedeni bu. Ama e, Mayıs ayının ikinci Mayıs ayının birinci haftasında e, araştırmalarınız devam ediyor. Şöyle üstün körü bak, baktığınızın haberini veriyor kartlar. Şöyle ki şu e, çözemediğiniz, size travma yaratan ve e, tartışmada bulunduğunuz o aile içi durumlarınız ve akraba içi durumlarınız, neyse bu dengesizlik sizin mesleğe başlama, başlayamamanıza neden oluyormuş. Bir işe başlayamamak, bir sektörde olamamak, hayatın enerjisini yakalayamamak. Yani şuradaki tartışmalar, kart gösterebilecek miyim? Evet. Şuradaki tartışmalar sizin hem aşk hayatınızda hem de gündeminizde olan bir şey. Birazcık zamana bıraktığınız anda ki mesafede Başak Burcu kadınları evden ayrılmak istiyor, başka bir yerde olmak istiyorsunuz. Ee, bulunduğunuz şehir size dar geliyor. Başka bir yerde, farklı bir sahil kenarında ya da e, doğa yürüyüşü yapabileceğiniz alanlarda böyle hani ya hem yalnız kalmak istiyorsunuz, hem uzak kalmak istiyorsunuz, hem de bir taraftan işlerin toparlanmasını istiyorsunuz. Karma karışık gördüm sizi. Neden karma karışık gördüm bizi derseniz, şurada bir yapmak istemeyişiniz var. Şurada bir e, istemsizlik var. Başkaları yapsın ama beni ellemeyin, bana dokunmayın diye böyle sizin kalbinizi küstürmüş bir enerjiden bahsediliyor. Akrabalarınız ve aileniz sizin yanınızda o kadar çok destek ki sizin mutlu olmanız için bu aralar, şu anki zamanlarda size destek çıkıyorlar. Sizin hoşlandığınız yemeklerden, sizin keyif aldığınız mekanlardan bahsediyorlar ve sizi alıp oralara götürüyorlar. Siz bu süreçte kendinizi toparlamışsınız. Şu an toparlanma evresine geçiş yapmışsınız. Ve bu toparlanma evresinden sonra o istemediğiniz meslek yaşantınız var ya, uğraşmayacağım, gitmeyeceğim, etmeyeceğim, başka yerlerde olacağım, şöyle olacağım, böyle olacağım. Siz bir akrabanızla ya da e, bir kişiyle konuşunca onun vermiş olduğu enerji size o kadar iyi gelecek ki bu enerjiden sebebiyet kazanmak, e, tekrar ayakları üzerinde duran bir güçlü bir kadın olmak. Eğer güçlü bir kadınsanız e, yapmış olduğunuz işi başkalarına öğretmek, bir öğretmen olmak, e, işinizde mertebe atlamak istercesine sorumluluğunuzun bilincine varmak ve bu sorumluluk altında tekrar işinizi sevmek ve sarılmak hususunda çok güzel bir enerjiye sahip olacaksınız. Şu an bir şey istemiyor, yapmak istemiyor olabilirsiniz. E, keyifsizlik ve e, mutsuzluk olabilir. Ama bunlar Mayıs'ın ilk haftasında atlatılıyor. Bu atlı, atlatılış da aslında sizin bir şeyleri fark etmenizle, farkındalıklarınızla doğuyor. Çünkü bu sizin hayatınızda karmaşa yaratan enerji, erkek arkadaşınız olsun ya da akraba çevreniz olsun. Bunlar sizin aslında meslek yaşantınızdaki ilerleyişiniz, eğitiminiz ve başarılarınızdan hazımsızlık duyan insanlar. O yüzden sizin de belki enerjinizi düşürerek, belki değil öyle, enerjinizi düşürerek kazanım sağlamanızı istemeyen ya da işte egosal olarak sizin üstün olmanızı istemeyen karakterler olduğu için böyle bir yol çizmişler kendince. Ama başarısız olacaklar. Çünkü sizin akrabalarınız böyle sanatla ilgilenen, maddi gücü el verdiğince e, renklerle, boyalarla uğraşan, edebi yönü yüksek ve e, neşeli bir karakter olan bir akrabanızın sizinle irtibata geçişi sizi tekrar e, hayata bağlayacak. Ya da siz onunla öyle bir akrabanız varsa hemen e, bu videoyu izledikten sonra saat de geç değilse, rahatsız olmayacaksa arayacağınız kişi, hemen irtibata geçin. Çünkü o çok güzel bir size hayat enerjisi sunacak.
Bu kadar. Mayıs ayının ikinci haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şimdi gelelim sevgili Başak Burcu erkeklerine. Bakalım Başak Burcu erkekleri için kartlarım neler söyleyecek. Başak Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Başak Burcu erkekleri Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve Mayıs ayının ilk haftasında bakalım. Aşk hayatındaki gelişmeler, finansınızla ilgili gelişmeler ve meslek, akraba ilgili durumlar. Şimdiki zaman, gelecek zaman Mayıs ayının ilk haftası için aşk hayatı, meslek yaşantısı ve akraba ilişkileri. Şimdi bakalım neler söyleyecek kartlarımız. Um, bu ilişkide dikine dikine bildiğine giden taraf sizsiniz ve bu yüzden hanım arkadaşınız, eşiniz sizi birazcık kendi halinize bırakmış. Siz de zaten kendi egonuz, kendi benliğiniz ve kendi karakteristin, karakterist özelliğiniz olarak bazen farklı hayatlar keşfetmek, farklı noktaya değinerek bunu öğrenmek ve bu, bu olayın netliği hususunda fikir sahibi olabilmek için kendi kabuğunuza çekildiğiniz ve kendi öğretilerinizle bir dünya oluşturduğunuz zaman aralığındasınız şu an Başak Burcu erkekleri. Ve e, bu aralıkta aynı zamanda e, yaşadığınız ilişkiyi de ölçüp biçen, tartan ve e, bir gerçek ya da bir yan, bir e, yalanın netliği hususunda karar vereceksiniz ve bu karar doğrultusunda e, kendi dünyanızda çıkamadığınız, belki şizofreni olarak, belki de kendi kurgularınız olarak bir düşünceye takılıp hanım arkadaşınızı, eşinizi yargıladığınız bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Ee, onun sizden saklamış olduğu ya da sizin ondan saklamış olduğunuz bir durum varmış ve bu durumla ilgili olan kısımda birazcık daha e, aydınlanmak istiyorsunuz. Aslında bir kadının sesini duymak istiyorsunuz. Kendi dünyanıza çekildiğiniz zaman sanki sizi daha farklı mutluluklarla kapsayan, sizin e, gönlünüzü hoşnut eden, sizi böyle hayat enerjisi veren başka bir kadının enerji mekanizmasına geçmeye çalışıyorsunuz. Ondan haber almak, onun hayatından haber almak, ondan dedikoduları dinlemek, ondan fikir almak. Bununla ilgili bir e, farklı duygulara geçiş yapan bir Başak Burcu erkeği var. Ama bu tabii bir birliktelik, cinsellik falan değil yani. O sizin sanatsal yönünüzü tamamlayan bir makaleyi oluşturan bir kadın. O renkleri oluşturan bir kadın ve o kadın e, ya da o arkadaş, o insan kim ise sizin şu an e, ilişkinize boyutlandırmak, sürprizler yapmak, keyifli zamanlar geçirmeniz için içinizdeki o sorun işaretinin aydınlanması gerekiyormuş ve o aydınlanınca siz ilişkiye adapte olabilir misiniz? Şu an kendi başınızın dikine gidiyorsunuz. Çünkü bir, bir, bir şeyler var sizi rahatsız eden. Ya hayatınızdaki hayatınıza dair ya da e, haberlerde duyduğunuz bir olaya dair veya takıntılı olduğunuz bir durumun çözülmesiyle ilgili olan bir kısımda işte bu insanlar, hatta arkadaşlarınız, hatta e, burada bir erkek de söz konusu. Ama ilk önce siz kadınla muhatap olmak istiyorsunuz. Daha sonra eşiyle, daha sonra kocasıyla konuşmak istiyorsunuz Başak Burcu erkekleri. O gittiğiniz şehirde, o gittiğiniz yerde mesleğinizi değiştirmişsiniz ve bu meslek değişiminden sonra uzak diyarlara gitmişsiniz. Sanki e, kafanızın dikine gitmesindeki en büyük neden belki de ilişkinizdeki kopmak ya da ilişkinizde ifade vermek. O kadın belki biraz önce o kadın o kadın diyorum da şimdi kartlar açılınca yorumlaması geldi. Siz bir meslek dalının parçası olmuşsunuz ve bu parça doğrultusunda görev yeriniz neresiyse oraya gitmişsiniz. O görev yerindesiniz şu an. Orayı tanımak, bilmek, öğrenmek hususunda e, geziyorsunuz, tozuyorsunuz, araştırma yapıyorsunuz ve bıraktığınız, geride bıraktığınız çocuğunuz var ise ya da eşiniz var ise birbirinizle telefonlaşıyorsunuz, haberdar oluyorsunuz, bilgi almaya çalışıyorsunuz. E, aklınızda ve zihninizde oluşan soru işaretlerini kadını arayarak e, cevabını bulduğunuz bir dönem. E, ve onların sesini duymak iyi geliyor. Hayat enerjinizi öyle toparlıyorsunuz.
E, meslek yaşantınızda yükselme dönemine geçiş yapmışsınız. Artık ustalığınızı, aldığınız eğitimi ve sektördeki sorumluluğunuz neyse onu yerine getirmek için işinize dört elle sarıldığınız Mayıs ayının ilk haftasına hazırlıklı olun. Hangi alandaysanız o alanda başarı sizinle birlikte geliyor bu hafta. E, aile yaşı, aile akraba içinde sözü geçen bir büyüğünüz, deden ve dayı, amca, erkek olan bir kişinin e, sizin hayatınızdaki yaşam koçunuz gibi bir şey olmuş. Ve bu adam size aslında bir taraftan da hayallerinizi gerçekleştirmeniz için teşvik ediyor. Bu hafta özellikle e, o bu adamdan destek görüyorsunuz. Bu adam size evet e, bir sorumluluğun var, bir görevin var ve onu yerine getirmelisin hususunda. İşte siz şu an bulunduğunuz yerdeki sıkıntılarınız ve problemlerinizi anlatıyorsunuz. O da size hayat felsefesi yapıyor. Yani siz diyorsunuz ki hani çok e, maddi sıkışıklarım var işte ya da işte e, araç yok, hani bir araç temin edin falan filana getiriyorsunuz aslında siz muhabbeti. O da diyor ki işte hayat sınanmalardan, denenmelerden ibaret. Bir zen ustası derdi ki yaşamadan öğrenilmez, zorluklar çekilmeden anlaşılmaz falan. O bayağı bir böyle edebiyat parçalıyor. Siz tabii gene e, görüştüğünüz, konuştuğunuzla kalacaksınız ama sonuç olarak güzel, teşvik ediyor sizi. Önemli olan da bu zaten. E, işinizde ustalaşıyorsunuz. Güzel para kazanımlarınız var. Hayırlısı olsun. Bu kadar. Başka da bir şey bahsedemiyorum. İyi haftalar diliyorum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız da çok memnun olurum. İyi haftalar, hoşça kalın.